Elmalı kurabiye sever misiniz? 3 adet elmayı rendeleyip yarım çay bardağı şeker ve 1 çay kaşığı tarçınla kavuralım. 250 gram tereyağına 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay bardağı pudra şekeri ve 3 su bardağı unla ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Daha sonra gördüğünüz şekilde yuvarlak açalım. Üçgen şekilde bölüp aralarına elmalı harcı koyalım. Elmalı harca ceviz çok yakışıyor. Eğer varsa mutlaka ekleyelim. Daha sonra birer kaşık hamurumuza koyup kıvıralım. Fırınımızı önceden 180 derece ısıtalım. Fansız ayarda pişirelim. Tadı çok güzel oluyor gerçekten. Çocukluğumuzun en sevilen lezzetlerinden. Sizler de çocuklarınıza bu tarifimi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Pudra şekeri çok yakışıyor. Özellikle fırından çıktıktan sonra.